Dış mekan süs bitkileri yetiştiricisi, tohum ve aşıyla fidan üreten, ekim dikim işlerini yapan kişidir. Bu mesleği yapacak kişilerin öncelikle bahçe işlerini sevmesi gerekir. Sipariş alırken ve kayıt tutarken dikkatli olmak da önemlidir. Sabırlı, tedbirli ve titiz kişiler bu meslekte başarılı olur. Malzemeleri idareli ve bilinçli kullanmak da meslekte aranılan özelliklerdendir. Meslek liselerinde on iki yıldan beri süs bitkileri dallarında mesleki eğitim verilmektedir. Liseden mezun olanlar, meslek yüksekokullarındaki otuzun üzerinde ön lisans programından birini seçerek bu bölümlere sınavsız kayıt yaptırabilir. Ön lisans programını tamamlayan bir öğrenci, dikey geçiş sınavında başarılı olursa alanıyla ilgili dört yıllık bölümlere geçiş yapabilir. Dikey geçiş yapılabilecek okullar, Ziraat ve Orman Fakülteleri, Peyzaj Mimarlığı ve Gıda Mühendisliği bölümleridir. Fide ve fidan üretimi yapmak, bitkileri dikmek ve budamak başlıca görevleridir. Yetiştiriciler bitkilerin bakım işlemlerini yapar ve fidanları sökerek satışa hazırlar. Ayrıca işiyle ilgili araç gereçlerin bakımı da görevleri arasındadır. Dış mekan süs bitkisi yetiştiricileri açık alanlarda her türlü iklim koşullarında görev yapar. Çalışma ortamları tozlu, ıslak ve çamurlu olabilir. Meslek elemanlarının işlerinde kullandıkları ilaç ve zehirli kimyasallara karşı gerekli önlemleri alması gerekir.
Bu mesleği seçmemdeki en büyük neden kendi ürettiğiniz e, materyali en yakın zamanda görmeniz ve doğaya kazandırmanız. Çünkü tohumunu ekiyorsunuz, aşısını yapıyorsunuz, çeliğini dikiyorsunuz ve birkaç ay sonra bir bakıyorsunuz ki yeni bir canlı materyal meydana getiriyor ve bunu sattığınız zaman, dolaştığınız zaman etrafta hep sizin ürettiğiniz bitkiler oluyor.
Dış mekan süs bitkileri yetiştiricileri bel, çapa, kürek, ilaçlama ve aşılama aletleri, budama makası gibi araç gereçleri kullanır. Bahçeciliğin istihdam alanı çok geniştir. Dış mekan süs bitkisi yetiştiricileri, kamu ve özel sektörde faaliyet gösteren kuruluşlarda iş bulabilir. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.